Merhaba arkadaşlar, Yasmin Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yoğurtlu ıspanak yemeğimi paylaşacağım. Bunun için malzemelerim: altı yüz elli gram ıspanak, soğanlarım küçük olduğu için iki soğan, bir çorba kaşığı silme salça, bir buçuk çorba kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir çay bardağından bir parmak eksik bulgur, bir çay kaşığı tuz kullandım. Üzeri için süzme yoğurt, sarımsak, sos için tereyağı, zeytinyağı ve toz kırmızı biber kullandım. İlk olarak bol suda yıkadığımız ve sirkeli suda beklettiğimiz, suyunu süzdürdüğümüz ıspanakları çok, e, ince olmayacak şekillerde doğruyorum. Bu şekilde pişirerek limonla da tüketebilirsiniz arkadaşlar. Yoğurt sevmiyorsanız, e, limonla da çok güzel oluyor. Ispanakları doğradık. Şimdi soğanlarımı doğrayacağım. Yağımı da ekleyip ocağa alıyorum. Soğanlar yumuşayıp, e, hafif pembeleşene kadar ara ara karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi soğanlarımız pembeleşti. Şimdi salçamızı ekleyeceğiz. Salçanın kokusu çıkana kadar şöyle bir karıştırıyoruz. Bulgurumuzu ekledik. Birkaç dakika karıştırarak bu şekilde pişiriyoruz ve, e, bir çorba kaşığı su ekledim. Biberlerim yanmasın diye. Biberi de ekledik ve ıspanağı ekleyeceğiz. Ispanağı, e, yarısını ekledim arkadaşlar. Kar-, karıştırmakta zorlanacağım için diğer yarısını daha sonra ekledim.
İyice karıştırıyoruz. Yoğurtlu yapacağım için ıspanaklarımı susuz bir şekilde kavurdum arkadaşlar. Dilerseniz çok az e, su ekleyebilirsiniz. Ispanaklar zaten kendisi sulanıyor. Kontrollü bir şekilde pişirdik. Ve ben e, ilk olarak salçam tuzlu olduğu için tuzunu kontrol ettim ve e, çok az bir çay kaşığı kadar tuz ekledim. Yoğurduna da tuz ekleyeceğim için az koydum arkadaşlar. Bir çorba kaşığı kadar e, tereyağını ve bir çorba kaşığı zeytinyağını tavaya alıyoruz. E, altını yakıyoruz. Tereyağı eriyene kadar ben sarımsaklarımı ezeceğim. üç diş sarımsak kullandım. Dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ben ezerek kullanıyorum. Siz rendeleyebilirsiniz ama ezerek kokusu ve lezzeti daha güzel çıkıyor arkadaşlar. Evet, sarımsağımızı yoğurdumuza ekliyoruz ve iyice karıştıracağız. Bu arada tereyağı ekli, eridi ve ben altını kapattım. Biberim yanmasın diye biraz e, soğuması için yoğurdumu ayarladım ve biberimi ekliyorum. Siz dilerseniz pul biber de ek- ekleyebilirsiniz. Acı seviyorsanız. Evet, yoğurdumu her yerine gezdiriyorum. Çok hafif şekilde aralarını açıyorum, yoğurt aralarına girsin diyerekten. Evet. Şimdi sosumuzu üzerine gezdireceğiz arkadaşlar. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı, gelecek diğer tarifler için bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir, bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.